Drink all night, drink all night. I don't wanna think all night, night. Work all day, fuck that life. I just wanna party all night, night. Drink all night, drink all night. I don't wanna think all night, night. Work all day, fuck that life. I just wanna party all night, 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 think night, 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 think night.
Dostlar, klan mühürümün e, süresi bitmek üzere. Ben de pazar çarımı getirdim burada. İşte şurada beş tane yavrucuk kutusu var. Açacağım. Açmayacağım daha doğrusu. Süresi bitince açacağım arkadaşlar. E, bu beş taneyi alacağım. Şimdi böyle yavaştan bir alalım beş tane. Sonra bunu e, bir çara aktaracağız tabii ki ama hangi çara aktaracağım bilmiyorum. iki, üç, dört ve beş. Aldım abi. Bunları bir çara falan aktaracağız. Ee, hangi çara aktaracağım bilmiyorum ama bakalım arkadaşlar. Yapacağız bir şeyler. Yavrucukları toplayalım diyorum bir envanter. Ondan sonra da toplu bir açalım, açayım diyorum yani. Hem içinden büyülü metal falan da çıkıyor ya. Yani zarar etsem de olur, o etmesem de olur ama hani ya Porky çıksın ya. Nasıl çıkıyorsa çıksın. on beş won param var. Nasıl çıkıyorsa çıksın abi. Başka bir şey istemiyorum. Umarım Porky çıkar. Yüzümüzü güldürür. Moralimiz bozulmaz. Bunu istiyorum arkadaşlar. Ee, biraz daha toplayacağım belki bu videonun içinde, belli olmaz. Ama inşallah toplarım. Hayırlısıyla diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu depoya mı aktarayım diyeceğim de depoda da yer yok. Bakalım arkadaşlar, bir şeyler yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Beyler, ben bu yavrucukları koyacak bir çar bulamadım. Hani farklı bir çara koyunca hani bilgi, e, adminlere bilgi falan gidiyor. Yok won çekti, yok şey oldu. Hani ben böyle şeyleri sevmiyorum genellik olarak da. O yüzden bir tane depo genişletme aldım. E, vardı azıcık efim. Şimdi bunu ikinci envantere koyacağım arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir envanter yapacağım. İşte açasıya kadar kullanırız artık. on beş yirmi on paramız mevcuttur. O paramızı yani bir testiye kadar açacağız. Klanımın kaç günü kaldı? Yani bir altı gün dokuz saat var. Tam böyle bir gün falan kala açacağım. Beyler bu arada bu videoda bunu belirtmek istiyorum. Bu Danzel T R olan yani Razor Pet'in satılıktır. Ee, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz bir şeyler teklif verin. Ama böyle hani on beş on dedik falan dedik diye yani o fiyattan vermeyin. Güzel bir şey verin. Hani ben de kazanayım, siz de kazanın. Ee, on iki berseklerle bir de, e, yani engelli olan falan böyle pet alacağım. Bir kırk elli won falan. Satanlar falan varsa bana ulaşabilirler. Ee, bu arada beşte beş elmasla beşte beş, ee, parlak arıyorum. Hani savaşçı, savaşçı savunma ve savaşçı atak ve ninja savunma veya ataklı falan filan. Bu da çift beceri, e, büyü savunmalı elmas arıyorum. Hani varsa ellerinizde bana söyleyebilirsiniz, ben alabilirim. E, Çarı tamamen farmlık yapacağım arkadaşlar ve ileride ve çok az kaldı yani. yüz beş level okçu geliyor. Ee, o okçuyu da beklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir, e, hesapla karşınızda kalacak olacak yani. İnşallah hani iyi yerlere geliriz. Umuyorum ki hani bana destek vermeniz benim için önemli. Verin abi desteği. Gelişelim, çabalayalım, bir şeyler yapıyoruz. Emeğimizi karşılığını alalım abi. Sizi seviyorum abi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çarımız yüz level olacak. Ee, eksim doksan dokuz virgül yetmiş yedi. Umarım, e, seri bir şekilde kasarım. Bir yandan da Discord'dayım. Şöyle doksan dokuz virgül yetmiş yedi arkadaşlar. Metimizi keselim. Ee, levelimizi alalım temizden. Yani gerçekten arkadaşlar, çarı olan, parası olan, olmayan buraya gelsin, metin kesin. Bak abi tertemiz ya, kırk dört tane, kırk dört. Az mı? Tertemiz, mis gibi. Kasıyorum abi ya. Bak eksim doksan dokuz virgül seksen beş. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şimdi birazdan neler alacağız? Size şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çarı yüz beşte bırakacağım bir süreliğine. Çarı bir adam edeceğim. İtemlerini tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra da, e, Allah izin verirse arkadaşlar şöyle bir projem var. Çarı yüz yediye değil de direkt yüz on beş sallayacağım. Ve genellik olarak hükümler keseceğim. Hazır herkes buradayken, video izlerken şunu açmak istiyorum. Yaşam isteği skillini. Merak ediyorum nasıl. on yedi master olacak mı direkt? Aha vallahi hayatımda ilk defa tekte oldu lan. Vallahi unutkanlıkla uğraştırmadım. Of, on bir K vuruyor be. Abi efsane bir şey ya. <laughs> Sevdim var arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hayırlı olsun. Millet şimdi şehire geldim. Ee, birazcık yavrucuk topladım. Depoya attım. Göstereyim. Bayağı bir aldım. Hani kul-, çıktıktan sonra da dedim ki hani dedim on M, on beş M fazladan satarsak dedim. Kullanalım dedim. Şimdi şuradaki B K'ları alıp okuyacağım. Ayrıca şunları pazar çarıma koyacağım. Satacağım B K'lar var çünkü burada. Büyülü keskinlik var. Hava kılıcı var. Öfke, bunu kullanırız. Şuraya koyalım bunu da. Yansıtma, şiddetli vuruş falan. Şu ejderha yardım para edebilir. Bunlar para etmez. Şunları yere atacağız. Kılıç darbesi.
Bu da edebilir. Bunu da atarız pazara. Tamam. Böyle kalsın. Bunlar kalsın şimdilik. Bunlarla uğraşmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada B K'larımız var. B K'ları okuyacağım. Yani skillimizi, altın skillimizi açtık biliyorsunuz. yüz üç level olduk. Şimdi Sunzi geçti, güzel. Kılıç çevirme geçmedi. Öfke yandı. Bu da gitti. Hamle. Hamle okumuşuz. Üç yönlü. Üç yönlüyü de okumuşuz. Hiçbiri geçmedi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arkadaşlar pazardan, eee, yedi yüz adet enerji parçası çektim. Şimdi bunları kristale çevireceğiz. Eee, şuradan kristal üretiyorsunuz. otuz tane alıyor buradan. Tamam mı abi? Aldı. Şimdi bize ne verdi? beş enerjili verdi. Güzel, bunu ben kullanırım yani. Ama üçler, birler falan çöp yani arkadaşlar. Böyle çöp şeyler kullanmanızı önermem. Zaten yüz tanesi bir buçuk iki M yani pazarda. Yani böyle pek şey yapmanıza gerek yok, tamam mı? Al abi, hatta al bunu, tamam mı? Şu an bunu gidersin iki buçuk üç M'den okutursun. Zaten bunun iki yüzlüsü üç M. Yani ben bir iki yüzlüden dört beş tane çıkardığımı düşünürsek on M, yani bir tanesinden kasarım misalinden düşünüyorum. Mesela ne çıktı? on çıktı. Bak bu on M. sekiz M, on M gider yani, ben çok satmıştım zamanında. Bunlar para ediyor ve para kasma taktiğidir bu. Para kasma taktiğine ihtiyacı olan arkadaşlar varsa buraya gelsinler. Enerji parçası ihtiyacım falan var desinler. Ve böyle C beşte değil de C üçte C dörtte denesinler. Çünkü orada daha çok oluyor ama ben niye burada deniyorum ben de bilmiyorum. Evet, hala çıkmasını bekliyorsun. Mesela şu on M'le şu an onun parasını çıkardım. Şu an dört beş tanesinin parasını çıkarmışım. Bu beş, beş olan da bana yanında iki iki buçuk M kar getiriyor bedavadan. Şimdi bu çık-, olanlarla da işte arkadaşlar çıkarmaya çalışacağız. üç beş M de buradan fazladan kar yapacağız. Sizin dilinizden konuşuyorum şu anda. Tabii ben bunları kullanacağım. Genellikle yüksek leveller alıyor arkadaşlar. Parası olan, zengin olanlar alıyor. otuz enerji alıyor tabii bunları da. Evet, ne çıktı? Kesin yedidir diyecektim. Evet, şu an arkadaşlar bunun parasını çıkardı. Şu an karına gidiyor. Şu an on M kastım. Fazladan on M kastım. Yani siz de yapabilirsiniz. Kolay. Bir tane daha çık. Evet, olmadı. Başarısı tabii ki. Yani bu şekilde para kasabilirsiniz. Güzel para kasma taktiği arkadaşlar bunlar. Yani hepinize öneririm. Gelin abi. Hani yeni başlayan arkadaşlar için daha önemli. Oyunda çok fena bir şekilde lag var arkadaşlar. Bilgisayarımın şu anki böyle olduğuna bakmayın. Oyunda var. İnternette böyle bir şey yok şu anda. Yani umarım bu en kısa süre içinde düzelir diye düşünüyorum. Şu an yani lag var, tıklanmıyor öyle yani. Evet, oyun attı. Geliyorum hemen.
Dostlar rahat bir yani bir saate yakın bir süre içinde giremedim oyuna. Arkadaşlar ben buradan yani kim sesimi duyarsa duymaz umurumda bile değil. Yani şu oyuna lag sorununu artık çözün ya. Bir saat boyunca oyuna giremiyorum. Video çekeceğim, çekemiyorum. Kaç gündür kanala ya- video atamıyorum. Hani biraz yetkililerin hani biraz bunu anlayış göstermesi gerekiyor. Hani hemen halletmeleri gerekiyor. Devreye girmeye gerek gerekiyor. Devreye girmesi gerekiyor diyelim. Abi üç dört gündür böyle ya. Hani biraz hiç mi yok ya? Yani hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Bir şey demiyorum ben ya. Gerçekten ayıp ya. Ben bir şey söylemeyeceğim neyse. Demek istediğimi anlamışlardır umarım. Yani oyunculara biraz hani şey yapın ya. Hani o kadar pazar kuramıyorum. Tek bir tane çarla giriyorum abi ya. Bundan iki tane oldu. Evet, son, son deneyişimiz arkadaşlar. Umarım hani bundan, evet. Evet, ne çıktı? Evet, beş. Arkadaşlar söylüyorum, hesaplıyorum. iki buçuk, iki buçuk, beş, yedi buçuk. Bu da var on, on yedi buçuk. Bu ne kadardı lan? beş M'di, beş altı M'di falan. on yedi buçuk, yirmi iki buçuk falan. Buraya ben harcadım ne kadar abi? on M harcadım arkadaşlar. Buraya on M harcadım. Ve çıkan buradan toplam on iki M kar. Hayırlı olsun. Beyler, e, şöyle bir maymun almıştım beş M'den. Dedim şunu bir açayım ya. Şöyle bir nick koymak istiyorum. Nerede? Racon yapamayız ki. Ne diyek? Yok ya, şöyle YouTube'e ne yapalım ya? Doğukan Akın. Bence arkadaşlar <laughs> karar veremedim. Şey yapacağım ya. Hodri meydan. Meydan. En güzeli şimdilik böyle kalsın. Bir şey olmaz ya. Niye çıkmadım? Hodri meydan. Abi yazamadım ya. Dostlarım, e, bir tane maymun almıştım biliyorsunuz. Açtım. Tabii ki. Tek skill bir nokta yedi I P'si var. yedi günlük. Bir gidelim kasalım. Ee, İnşallah güzel bir pettir ya. Gerçekten. Böyle bir kastım kırk level yapayım yani. Uğraşmak istiyorum bir tane petle. İnşallah öyle olur. Şuradan alalım bir. Ne alacağız tabii ki buradan. Ee, kedi ısırı. Yani başka alacağım bir şey yok.
Yeterli ya bu kadar bence. Biraz da pot alacağım arkadaşlar. Büyülü ormana yolculuğumuz tekrardan başlıyor. Arkadaşlar şimdi yeni çıkardığım bir peti kasacağım. Hani çok iyi bir pet sayılmaz ama hani deneyeceğiz bakalım nasıl bir şey. Göreceğiz yani arkadaşlar. Şu anda bir nokta yedi H P'si var. Şöyle okutalım abi şunu. üç oldu. bir nokta yedi H P unutmayalım lütfen. bir nokta yedi üç artış. Çok kötü abi. Kasmaya devam edelim. Belki hani daha güzel artış da olabilir. Hani artış yükselebilir. Çünkü yedi günlük güzel bir pete benziyor yani. Bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir birkaç slot daha keselim. Şöyle verelim abi pete. Ne yapıyorsun kardeşim? Devam et. Elle mi kasayım illa? dokuz. Evet, on levelde. Evet, bozuk bir pet. Bir bunu ben bir yirmiye kadar bir deneyeyim. Belki hani güzel bir pet de olabilir belki. Hani bilmiyoruz tabii ki o yönden de. on bir artmayacak tabii ki. dört tane kaldı tabii bundan da. Yeter diye düşünüyorum ya. Şöyle okutalım. Yok, olmadı. on iki. Bir tane daha okutalım. Yok, yetmeyecek. En iyisi metin falan kesmek. Ya da yerde bir şey görürsek yedirmek olacak arkadaşlar. Şimdi şuralara bir yere gidelim mi bakalım ya. Oyundaki lag'ı görebiliyor musunuz? Benim internetimden kaynaklanan bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten benim internetimden kaynaklanan bir şey değil. Oyundaki lag. Yani bu lag nedir ya? Gerçekten çark kastırmıyor. Kaç gündür. Ben bu kadar otomatik av alıyorum, tecrübeci alıyorum. Karşılığı bu olmaması gerekiyor yani. Bu pet de çöp çıktı arkadaşlar. Bence kasmaya değmez. Boşuna yani. Sağlık olsun. Çarımızı yüz dörde kasacağız bugün inşallah. Beyler şöyle otuz yedi adet envanter genişletme aldık. Ee, burada videonun bitirişini yapacağım. Ee, umarım sonuna kadar açılır diye hesapladım. İnşallah hesapladığım gibi olur arkadaşlar. Açmaya başlıyorum şöyle. Ne kadar para verdim hatırlamıyorum ama bir üç yüzden falan verdim diye hatırlıyorum. Ee, yedi tane istiyor. Evet, son bir tane daha açınca yedi dedi. Evet, son bir sütunumuz kaldı. O sütunu da en kısa sürede açarız arkadaşlar. Buraya kadar açabildik. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, arkadaşlar bu videoda yüz üç level kadar kasabildim. Ufak tefek bir şeyler yapabildik. Ee, birazcık kısa oldu. Ee, diğer videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, beni desteklemeyi unutmayın tabii ki de. Ee, umarım iyi yerlere geleceğiz arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında dediğim gibi Arkadaşlarımın kanal linklerini bırakacağım. O kanalları takip ederseniz, e, abone olursanız, yorum, like atarsanız videolarına sevinirim arkadaşlar. Ne kadar destek verirsek, e, birbirimize bu kadar karlıdır. E, desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.